Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve heyecanla beklenen dizi Senden Daha Güzel'den yepyeni set görüntüleri getirdim. Ve tabii ki yeni bölüm fotoğraflarını. Herkes dizimizi heyecanla bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.